Küçük yapılarda büyük yaşamlara başlamaya hazır mısınız? Surre Mobile House olarak mükemmel tasarımlarla konforlu yaşam alanları sunuyoruz. Kolaylıkla taşınabilen Tiny House'ları Eskişehir Organize Sanayi Bölgesi'nde üretiyoruz. Sizler için tüm ayrıntıları düşünüyor, Tiny House sitelerini, otellerini ve hobi bahçelerini üretiyoruz. Çelik kafesli ultra lüks deprem konteynerları üretiyoruz. O1, O2 Uluslararası Tip Onay Belgesi, Sanayi Sicil Belgesi, Kapasite Raporu, ISO 9001 belgesine sahip Tiny House'ları uluslararası standartlarda hazırlıyoruz. Isı ve ses yalıtımını en üst düzeyde tutuyoruz. Kendi tasarımlarınızla hayat verebileceğiniz Tiny House'larla minimalist bir yaşamın anahtarı elinizde. Surre Mobile House ile küçük yapılarda büyük yaşamlar sizleri bekliyor.